Efendiler, 2 Kasım'da Harbiye Nazırı Cemal Paşa'dan aldığım bir şifreli telgrafta, zaten az olmayan dedikodulara biri daha eklendi. Ziya Paşa'nın Ankara'ya kadar gitmemesi, destek lütfedilen hükümetin otoritesini kırmaktan başka bir anlama gelemez. Bu konuda hükümet görüşünde ısrarlıdır denilmekte ve bunun cevabının acele beklenmekte olduğu bildirilmekteydi. Ziya Paşa'nın gönderilmemesiyle ilgili ricamıza hükümet iltifat etmemişti. Ziya Paşa'yı görevlendirmiş ve göndermişti. Ziya Paşa Eskişehir'e kadar gelmiş ve oradan izin alarak geri dönmüştü. Cemal Paşa aynı telgrafında, Bozkır olayından dolayı basına verilen bildirinin tarzını hükümet aramızdaki uzlaşmaya aykırı görmektedir diyordu. Oysa böyle bir bildirimiz yoktu. Cemal Paşa'nın bu telgrafına şu karşılığı verdik.
Şifre, İvedi. Sivas, 3-11-1919. Harbiye Nazırı Cemal Paşa Hazretlerine. İlgi, 2-11-1919 tarih ve 501 sayılı şifre. 1. Hükümetle Milli Teşkilat arasında samimi bir uzlaşmaya ve gerçek bir görüş birliğine vardık. Zat-ı devletleri vasıtasıyla pek önemli bir istirhamımız vardı. O da meşru bir gayeye yönelen Milli Teşkilat'ın zarar görmemesi için bütün yüksek dereceli memurların bu görüşe göre seçilmesi, karşı olanların değiştirilmesiydi. Bunlarla ilgili olarak birbiri ardınca yaptığımız istirhamlara cevap alamadık. Trabzon ve Diyarbakır valileriyle Antalya mutasarrıfı hakkında ne yapıldığını daha bilmiyoruz. Yalnız durumu yerinde incelemeksizin Dahiliye Nezareti, Konya'ya Muhipler Cemiyeti üyelerinden pek yetersiz ve güçsüz olan Suphi Bey'i vali olarak gönderdi. Dahiliye Nazırı'nın bu gibi konularda bizimle hiçbir temas ve ilişki kabul etmediği, sanki milli teşkilata karşıymış gibi davrandığı kanaati uyanıyor. Bu düşüncemizde yanılıyorsak, durumun açıklanmasını ve aydınlatılmamızı rica ederiz. Ankara Valisi Ziya Paşa'nın kendi isteğiyle izin aldığını arz etmiştim. Tabii yine kendi kendisi resmi olarak Ankara Valisi sayılmaktadır. Ancak arz ettiğim noktadaki şüphe ve zan ortadan kalkıncaya kadar adı geçen valinin izinli oluştan yararlanmaya devam etmesi en iyi şekil olarak kabul edilmelidir. Polis Müdürlüğü'nün hala Nurettin Bey gibi bir kimsenin elinde bulunuşu, zat-ı devletinizin de bu pek önemli noktaya karşı kayıtsız davranmakta olduğunuz kanaatini vermektedir. Halbuki bu hoşgörülüğün sonucu hem hükümete hem de milli teşkilata zararlı olacaktır. Heyet-i temsiliyenin milli teşkilatı ve milli birliği bozacak en ufak bir durum karşısında görmezlikten gelemeyeceğini elbette hoş görürsünüz.
2. Bozkır olayı hakkında heyeti temsiliyece basına bir bildiri verilmemiştir. Bunda bir yanlışlık olacaktır. Belki de bu haberler İrade-i Milliye gazetesinin aldığı bilgilere dayanmaktadır. Heyeti temsiliyenin bir gazeteye sansür koyma yetkisinin bulunmadığı yüksek malumunuzdur. Bununla birlikte gazetenin dikkati çekilmek üzere bu haberde hükümetle aramızdaki uzlaşmaya aykırı görülen noktaların açıklanmasını istirham ederiz. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal.
Heyeti temsiliyenin temsilcisi ve milli mücadeleden yana olduğunu iddia eden Cemal Paşa'nın telgrafımıza cevabı şudur.
Harbiye 4-5-11-1919. Sivas'ta 3. Kolordu Komutanlığı'na. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. Resmi bildiride yazıldığı gibi bugünkü hükümet böyle bir zamanda sırf vatan ve memlekete hizmet emeliyle büyük bir sorumluluğu üzerine almış ve bu görevini yerine getirmek için tam bir tarafsızlık ve samimiyetle hareket etmekte bulunmuş olduğundan aşağıdaki noktaların acele olarak açıklanmasına gerek duyuldu. Birincisi, milletvekili seçimlerine azınlıklar katılmadığı gibi bugün çeşitli partilerde çekingen durumdadır. Çeşitli partiler memlekette iki hükümetin bulunduğunu, seçimlerin tarafsız yapılmadığını buna sebep olarak göstermekte ve azınlıkların da sonradan bu sebebe dayanarak seçime katılmadıklarını ileri sürmeleri büyük bir ihtimal dahilinde görülmektedir. Seçimlerin tarafsızlık içinde yapılmadığı konusundaki şikayet ve söylentiler artarak yabancı basın ve çevrelere kadar uzanmıştır. Meclis-i Mebusan, milletin bütün unsurlarını temsil etmediği ve özellikle Kuvayi Milliye'nin etkileriyle kurulduğu takdirde bunun dünya kamuoyunda nasıl karşılanacağı açıklanmaya muhtaç değildir. Bu bakımdan milletvekili seçimlerinde baskı yapılmasına meydan verilmemesi zaruridir. İkincisi, tekrarı gereksiz sebeplerden dolayı Meclis-i Mebusan'ın hükümet merkezinin dışında bir yerde toplanması, içte ve dışta çeşitli sakınca ve zararlar doğuracağından, meclisin mutlaka İstanbul'da toplanması memleketin hayati çıkarlarının gereğidir. Üçüncüsü, taşralarda bazı kimseler tarafından milli teşkilat adına hükümet işlerine karışılmakta olduğu birbirini kovalayan bilgi ve haberlerden anlaşıldığından bu karışmaların bir an önce ve süratle önlenmesi zaruridir. Bugünkü hükümet bu üç isteğinde ısrar etmektedir. Bunun dışında bir formülle hükümet işlerini yürütme imkanı yoktur. Harbiye Nazırı Cemal.
Cemal Paşa'nın bu telgrafına Başyaver Salih Bey tarafından açılacaktır kaydıyla verdiğimiz karşılığı olduğu gibi bilginize sunmak isterim.
Şifre. Sivas 5-11-1919. Harbiye Nazırı Cemal Paşa Hazretlerine. İlgi 4-5-11-1919.
19. 1. Azınlıklarla bu vatan ve bu millet için azınlıklardan daha da zararlı olan bazı siyasi partilerin seçimlere katılmayışlarını, onların kasıtlı ortaya attıkları sebeplere dayandırmak elbette doğru olmaz. Hristiyan azınlıkların daha milli teşkilatın adı bile yokken seçimlere katılmayacaklarını ilan ettikleri bilinmemekte midir? Yaygara koparan siyasi partilere gelince bunlar yalan söylüyorlar. Çünkü her yerde seçimlere katılmışlardır. Ancak beşer onar kişiden ibaret olan bu partilerin millet gözünde bir değerleri olmadığından ve millet temsilcilerini bu defa İstanbul'daki politikacılardan değil, kendi bağrındaki öz vatandaşları arasından seçmekte olduğundan, bunlar kendilerinin başarı elde edemeyeceklerini anlayarak telaş ediyorlar. Buna karşı bizim elimizden ne gelebilir? Bu noktadaki gerçek karşısında kabinenin kararsızlık içinde oluşu çok şaşırtıcıdır. Sözü edilen baskı nerede, kimin tarafından ve nasıl yapılmıştır? Lütfen açıklanmalıdır ki heyeti temsiliye görevini yerine getirebilsin. Asıl iddialara önem vererek telaşa düşmek doğru değildir. 2. Meclisin nerede toplanacağı konusundaki görüşte hükümetin direnmesinin yerinde olup olmadığını zaman ve olaylar ispat edecektir. Bu konudaki son düşüncelerimizin merkezlerden alınacak cevaplar üzerine arz edileceğini bildirmiştik. 3. Milli Teşkilat adına hükümet işlerine nerede ve kimin tarafından karışılmışsa derhal bildirilmelidir ki gereken işlemler yapılabilsin. Ancak Dahiliye Nazırı Paşa Hazretlerinin şüphe uyandırabilecek tarzdaki davranışlarına yüksek dikkatlerinizi çekmeyi gerekli görürüz efendim. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal.